Bir varmış bir yok olmasın masallar, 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 bir varmış bir yok olmasın.
Evet, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, din işlerinin başıboş bırakıldığı dönemlerde sahte din adamı kılığına girerek insanların inançlarını sömüren bazı sahtekarlar görülürdü. Bunlardan bir tanesi de Kara İmam adında birisiymiş. Bu adam bir gün kendi kendine dağ köylerinde imamlık yapmaya karar vermiş. Tabii öncelikle saçını sakalını uzatmış. Bunun nedenini soran kişilere ise yüzümde sivilceler çıktı. Bu nedenle tıraş olamıyorum der. Kendi köyünün din adamından da bazı derme çatma bilgiler alır. Ya, öğrenemediklerini de zaten Arapça demiş. Yani uydur uydur söyle diye düşünmüş kendi kendine. Ramazan ayına bir ay kala sahte imam kasabaya iniyor. Kendisine imam kıyafetleri alıyor. Birkaç tane de kara kaplı kitap alıyor. Bir tane de kara bir tesbihi heybesine koyarak da dağ köylerine yollanıyor. Köyden köye dolaşırken tabii çocuklar köyün bir tanesinde ağlama sesleri duyuyor. Seslerin geldiği yöne doğru bakınca kadınlı erkekli kalabalığın olduğunu görür. Tabii kendine göre böyle din adamına yaraşır ağır adımlarla kalabalığa doğru yürürken uzaktan da kendisini gören köyün ileri gelenleri koşturarak yoluna çıkıyorlar ve eline eteğine düşüyorlar. Yani hoş geldin hoca efendi, safa getirdin. Seni bize Allah mı gönderdi? Şurada bir cenazemiz var. Ancak köyde ne cenaze kaldırmayı bilen ne de namaz kıldırmayı bilen kimse var. Köyümüzün imamı yok. Eline eteğine düştük. Ne olur bize yardımcı ol derler. Tabi sahte imam da bu ayağına gelen fırsatı görünce sevinir. Hay hay der. Yani ölülere yardım etmek Tanrı'nın buyruğudur der. Elbette bu meftayı ortada bırakacak değiliz derler. Ve birlikte kendini karşılayanlarla ölü evine girerler. Bu sırada da ölü evinde tabii ki kadınlar ölünün etrafında toplanmış ağıtlar yakıyorlar. Bu ağıt yakan köylülere, kadınlara biraz avutucu sözler söyledikten sonra bunları dışarıya çıkartır.
Daha sonra işte ölüyü yıkar, kefenler, mezarlığa taşıtır, yani namazını kıldırır ve gömdürür. Tabi artık cenaze merasimi bitti. Hoca gitmek istiyor. Abi bir açıdan da gitmek istemiyor yani. Böyle ayağını sürüklercesine yani gideyim mi gitmeyeyim mi der gibi. Tabii köyün ileri gelenleri bu durumda hemen önüne çıkarlar. Hoca efendi derler, senin yaptığın iyiliği unutamayız. En azından bir yemeğimizi ye derler. Tabii ki sahte imam da bu davet karşısında çok sevinir, için için güler. Elbette der. Yemeği yerlerken de köyün ileri gelenleri hoca efendi derler. Yani bize o kadar iyilik yaptın. Köyümüzün imamı yok. Eğer köyümüzde imam olursan her dediğini yaparız diyorlar buna. Tabii böyle bir teklif alınca yemek yerken sahte imam neredeyse yemek yediği kaşığı yutacak gibi sevinmiş. Tabii hemen de kabul etmezmiş. Biraz nazlanırmış. Nazlandıkça da biraz aylığını, maaşını arttırırmış. Sonunda netice olarak bunlar anlaşıyorlar. Tabii köylerinde daha önce hiç imam olmadığı için o cenaze namazında kıldırırken yaptığı yanlışları filan köylüler hiçbiri farkına varmazlar. Bunun yanı sıra aynı zamanda köylüler imama bir türlü adını hiç kimse sormak akıllarına gelmezmiş. Kara sakalından dolayı adı Kara İmam olarak anılır. Kısa sürede işte ünü yayılıyor, çevre köylerde adı duyuluyor. Herkes Kara İmam'a çok itibar gösteriyor. Hele hele özellikle kadınlar yani Kara İmam diyorlar da başka bir şey demiyorlar. Çünkü onlar o kara kaplı defterine bakarak işte onları okuyup üfleyerek ne yapıyor? Cinlerden, perilerden kurtarıyorlar. Gönüllerini okuyorlar. Ölülerden haber getiriyor. Yani köylüler bunlardan dolayı yemiyorlar, içmiyorlar. Her şeylerini bu imama taşıyorlar. Çok itibar gösteriyorlar. Yani kesinlikle Kara İmam'a toz kondurmuyorlar. Günlerden bir gün köyün gençlerinden bir tanesi askerden geliyor. Yani bu askerde de askeri bir okulda yapmış askerliğini. Oradaki öğretmenlerinden birçok şeyler öğrenmiş. Yani köye de yeni bir imam tutulduğunu duyunca çok seviniyor. Ya diyor ki yani bu okulda öğrendiklerimi diyor, imamla tartışırım diyor. Bilmediklerimi veya işte anlamadıklarımı onunla tamamlarım diye düşünüyor.
O hafta işte köyde arkadaşlarıyla birlikte bir cuma namazına gidiyorlar. Cuma namazında ama imam yani bağıra çağıra bir şeyler okuyor, bir şeyler söylüyor ama gencin kafası iyice karışıyor. Namazdan çıktıktan sonra hemen işte yakınlarını şey yapıyor. Ha, komşular diyor, bu imamı nereden buldunuz siz diyorlar. Ha, bunun ne kıldırdığı namaz namaz, ne de okuduğunun Kur'an'da yeri var. Tabi bu hemen komşuları itiraz ediyorlar. Sus, söylediklerin imamın kulağına gitmesin. Sonra çarpılırsın diyorlar. Sen diyor iyi bir gençtin ama diyor asker ocağında diyor değişmişsin diyorlar. Genç ne yapacağını şaşırıyor. Köyün ileri gelenlerin yaşlarına gidiyor. Durumu anlatmaya çalışıyor. Ama artık köylüler ne yapmışlar? Kara imamın büyüsüne kapılmışlar. Yani gencin söylediklerine bir türlü inanmıyorlar. Ha, gence inanan arkadaşlar da köylülerle konuşuyor. Köyü bazı şeyleri anlatmaya çalışıyorlar ama kesinlikle köylüler bunların söyledikleri şeylere itibar etmiyorlar. Tabii ki köyün genci bu yapılanları bir türlü hazmedemez. Bir gün arkadaşlarını kendi evine çağırır, davet eder. Askerde öğrendiği şeyleri bu arkadaşlarıyla paylaşır. Onlara anlatır. Arkadaşlarıyla bir plan kurarlar. Yani ne yapalım da bu imamın, kara imamın, sahte imamın yalanını ortaya çıkaralım diye. Evin avlusu genişçeymiş. Tam evin avlusunun ortasına bir tane tahtadan sedir kuruyorlar. Daha sonra arkadaşlarından biri de yatsı namazından sonra Kara imamın kapısına gidiyor, dayanıyor. Kapıyı çalıyor. İşte imam açıyor kapıyı. Aman imam efendi, hoca efendi, ocağına düştük. Askerden gelen arkadaşımız aniden öldü. Ne olur bize yardım et. Gel onun duasını oku, cenazesini bekle diyorlar. Tabii Kara İmam seviniyor. Hakkın neyse veririz diyorlar fazlasıyla. Buna seviniyor Kara İmam. Tabii ki diyor. Yani ölülere yardım etmek Tanrımızın bir buyruğu diyor. Gençlerle beraber o askerden dönen gencin evine doğru gelirlerken genç de o ortaya koydukları sedirin üstüne yatıyor. Nefesini tutuyor, ölü taklidi yapıyor. Tabii ki imam geliyor kendince böyle işte bazı safsatalar söylüyor. Sözde yani dua okuyor. Ondan sonra ölüyle ilgili bazı anılar anlatılıyor. Ölü işte başını kıbleye çeviriyor. Üstüne bir beyaz örtü örtüyor. Ha, onu yaparken de dokunuyor ölü taklidi yapan gence. Ha, mübarek diyor. Hala soğumadı. Sanki diyor canlı gibi duruyor diyor.
Bir süre arkadaşlarıyla beraber ölüyle ilgili konuşmalar yaptıktan sonra artık vakit gece yarısına doğru geliyor. Gençler artık birer ikişer evden ayrılmaya başlıyorlar. Tabii Kara İmam orada ölüyü bekleyeceği için yalnız kalıyor. Bir sandalyede oturuyor, ölünü bekliyor. Bu arada uykusu geliyor, uyuklar gibi oluyor. Arada bir böyle gözleri kapanıyor. O arada sanki ölünün bir ara kıpırdadığını sezinliyor. Tabii biraz ürpertiyle, korkuyla sandalyesini geri geri çekmeye çalışıyor. O arada tabii ki ölü taklidi yapan genç böyle boğuk bir sesle "Nereye kaçıyorsun Kara İmam? Kaçmakla kurtulur musun?" diyor. Hoca iyice korkmaya başlıyor. Ya böyle titriyor. Bağıracak ama bağıramıyor. Daha önce ölülerin hortladığını duymuş ama böyle bir şey ilk defa başına geliyor. Tabii yalvarmaya başlıyor o korkuyla. Aman ben ettim sen etme ey mefta diyor. Yaptıkların az değil diyor. Kara İmam diyor. Kolay kolay kurtulamazsın. Aman diyor. Ben ettim sen etme diyor. Tabii ölülerin hiç her şeyi bildiklerini düşünen Kara İmam ne yapıyor? Hiçbir şeyi de inkar etmiyor. O ara genç tabii boğuk bir sesle devam etmeye başlıyor. Diyor imam olmadığın halde diyor imam kılığına girmedin mi diyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Hani namaz kıldırmayı bilmediğin halde camide diyor namaz kıldırmadın mı diyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Hani Kur'an bilmediğin halde bazı safsatalar uydurarak insanlara bunları ayet, dua diye yutturmadın mı diyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Bu arada tabii insanlara diyor dinimizde yeri olmadığı halde diyor bir araya toplayarak diyor ayinler düzenlenmedi mi diyor. Kara İmam sürekli olarak tabii ki aynı şeyi söylüyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Hani okuma yazma bilmediğin halde diyor kara kaplı diyor kitaplara bakarak diyor karaladığın şeyleri diyor insanlara diyor muska diye vererek diyor fakir fukarayı diyor kandırmadın mı diyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Tabii köyün diyor hani kızlarını kadınlarını diyor üfürükçülük yapacağım diye diyor kandırmadın mı diyor. Ben ettim sen etme ey mefta diyor. Bunları söylerken Kara İmam kaçmaya çalışıyor. Kapıya doğru yöneldiği zaman oradaki gencin arkadaşları kapıyı önüne duruyorlar. Kara İmam'ı veya sahte imamı nedir? Dışarıya bırakmıyorlar. Tabii Kara İmam iyice deliriyor buna. Avlunun içerisinde böyle koşarak sağa sola bağırıyor.
Bu arada tabii ki o kadar koşuyor ki artık nefesi tıkanıyor. Olduğu yere yığılıp kalıyor. Tabii bunlar olurken gece yarısı oradan ölünün yanından ayrılan o gencin arkadaşları nedir? Köyün ileri gelenlerini eve çağırmış, avluya bakan pencereden bütün olup bitenleri izliyorlar. Yani gördükleri karşısında da artık dillerini yutmuşçasına hiçbir şey söyleyemiyorlar. Daha sonra bir süre sonra Kara İmam kendine geliyor. Gözlerini açıp bakıyor, etrafındaki insanlar kendisine böyle nefretle bakıyorlar. O korkuyla beraber Kara İmam olduğu yerden doğrularak karanlığı kapıya doğru fırlıyor ve kaçmaya başlıyor. Kaçarken de artık gerçek kimliği de zaten ortaya çıkmış. Bunu bir de teyit edercesine işte sizin ölünüzü de dirinizi de diyerekten karanlığa dalıp kayboluyor. Evet. Gökten kaç tane elma düşsün? Evet. 3 tane elma düşsün. Bir tanesi Bengisu'ya. Diğeri senin başına düşsün. Diğeri de senin başına düşsün.